Rüzgarın taşıdığı sır, zamanın dışına saklanmış, haritalarda görünmeyen bir ülke vardı, Lunaria. Bu ülke, gökyüzündeki bulutların dahi renk değiştirdiği, nehirlerin şarkı söylediği, ağaçların ise sır sakladığı tuhaf ama büyüleyici bir yerdi. Lunaria'da yaşayan herkes mutluydu, herkes hariç Mira. Mira, çok meraklı bir kızdı. Köyündeki herkesin aksine doğduğu yerle yetinemez, hep yeni şeyler keşfetmek isterdi. Rüzgarın sesine, ağaçların titreyişine, nehirlerin çağlamasına kulak verir, başka bir yerde başka bir şeyler olduğunu hissederdi. Ama kimse onu dinlemezdi. Bir gün rüzgar, Mira'nın kulağına sanki fısıldadı, aradığını bulmak için cesaretini bulmalısın. Bu söz Mira'nın kalbine dokundu. Demek ki bir şey var, diye düşündü. Birinci bölüm, Konuşan Orman. Mira, Lunaria'nın derin ormanlarına girdiğinde ağaçların dalları hafifçe eğilip onu selamladı. Güneş ışığı yapraklardan süzülerek altın tozları gibi yere düşüyordu. Birden önüne minik bir yaratık çıktı. Kırmızı tüyleri, devasa kulakları olan bir hayvan, Pipo. Pipo, Mira'ya gülerek, sen de mi sır arıyorsun, dedi. Mira şaşkındı ama merakı ağır bastı. Rüzgar bir şey söyledi. Ben de anlamını bulmaya çalışıyorum. Pipo başını salladı. Rüzgar boş konuşmaz. Ama söylediğini anlamak için hem gözlerini hem kalbini kullanman gerekir. İkisi birlikte yürümeye başladı. Ağaçların arasında sık sık durup garip yaratıklarla selamlaştılar. Fakat ormanda herkesin bir telaşı vardı. Çünkü Lunaria'nın en değerli ışığı olan mavi yıldızın parıltısı azalmaya başlamıştı. Hikayenin devamını merak ettin mi? O zaman hemen şimdi kanalımıza abone ol. Abone olduysan hadi devam edelim. İkinci bölüm, Yıldızın Sırrı. Ormanın sonunda gökyüzüne yükselen dev bir kule vardı, Armonya Kulesi. Yıldız, kulenin en tepesinde parlıyordu ama artık güçsüz görünüyordu. Kulenin kapısı kendiliğinden açıldı. İçeriden ince bir ses duyuldu, hoş geldiniz. Bu, kulenin ruhu olan Ara'ydı. Arya'nın sesi hem bir şarkı hem de bir masal gibiydi. Yıldızın ışığı, ülkedeki insanların merakı ve cesaretiyle besleniyor, dedi. Son zamanlarda herkes alıştığı hayatı yaşıyor, kimse yeni şey denemiyor. O yüzden yıldız sönüyor. Mira, şaşkınlıkla kalbini gösterdi. Ben merakımı kaybetmedim, Arya gülümsedi. Evet Mira, bu yüzden seni çağırdık. Yıldızın yeniden parlar hale gelmesi için ülkeye ilham olmalısın. Cesaretini göster, merakını paylaş. İnsanlara yeni şeyler denemeyi öğret. Üçüncü bölüm, Lunarya'ya ilham. Mira ile Pipo köy köy dolaştılar. İnsanlara yeni oyunlar öğrettiler, hiç denemedikleri yemekleri pişirmelerine yardım ettiler, çocuklara yeni hikayeler anlattılar. Bazıları, bunu yapamam, dediğinde Mira gülümseyip şöyle diyordu, denemeden bilemezsin, zamanla insanlar değişmeye başladı. Herkes denemek, keşfetmek, üretmek istiyordu. Köylerin ışıkları yeniden parladı. Yollar daha canlı, nehirler daha coşkulu akmaya başladı. Bu sırada Armonya Kulesi'nin tepesinde duran mavi yıldız yeniden ışıldamaya başladı. Önce solgun bir parıltı oldu, sonra tüm Lunarya'yı aydınlatacak kadar büyüdü. Dördüncü bölüm, Gerçeği anlamak. Mira yıldızın ışığını görünce derin bir nefes aldı. Çünkü artık rüzgarın fısıldadığı sözün anlamını çözmüştü. Cesaret, sadece büyük adımlar atmak değildir. Bazen diğerlerine ışık olmak, merakını paylaşmaktır. Pipo yanına gelip, biliyor musun Mira?
Lunaria senin gibi birini uzun zamandır bekliyordu, dedi. Mira da gülümsedi, aslında hep içimdeydi. Sadece inanacak bir sebebe ihtiyacım vardı ve rüzgar o an tekrar esti. Bu kez tüm ülkenin içinden geçerek bir şey söyledi, ışığını paylaş, hep daha fazlasını bulacaksın. Mira, o günden sonra Lunaria'nın cesaret kızı olarak anıldı. Gittiği her yerde insanlara ilham oldu, yeni oyunlar ve yeni hayaller öğretti. Ve Mavi Yıldız hiç sönmedi. Hikayenin mesajı: herkesin içinde bir ışık vardır. Bu hikayede en çok beğendiğiniz kısım neresi oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir zamanlar, uzak olmayan ama kimsenin tam olarak nerede olduğunu bilmediği küçük bir kasaba vardı. Bu kasabada, çatısı lavanta renklerine boyanmış, pencerelerinden her daim hafif bir ışık süzülen eski bir ev yaşardı. Bu evin adı yoktu ama herkes ona, huzur evi, derdi. Çünkü kapısından içeri giren herkes, kalbindeki yükleri biraz hafiflerdi. Bu evde Elif adında genç bir kız yaşardı. Elif'in kalbi, rüzgarın savurduğu yapraklar kadar kırılgandı. Kendini bazen kaybolmuş hisseder, bazen de nedenini bilmediği bir boşluğun içinde dolaşırdı. Ama içinde bir türlü sönmeyen küçücük bir ışık vardı. Belki bir umut, belki bir hatıra. Elif'e bu evi büyükannesi bırakmıştı. Büyükannesi, kasabada herkesin dertlerini dinleyen, gözlerinin içi gülerek konuşan, masal anlatmayı seven bir kadındı. Her gece Elif'e şöyle derdi: kalbinin ne dediğini duyarsan yolunu bulursun, yavrum. Ama Elif büyüdükçe kalbinin sesini duymayı unutmuştu. Bir akşamüstü, güneş mor ve turuncu renklere bürünmüş gökyüzüne veda ederken, Elif evde dolaşırken eski bir kutu buldu. Kutunun üzerinde ince ince oyulmuş bir kelebek figürü vardı. Sanki kanatlarını her an çırpıp uçacakmış gibi duruyordu. Elif kutuyu açtığında içinden kurumuş bir lavanta dalı, bir defter ve solmuş bir fotoğraf çıktı. Tam o anda evin içini hafif bir rüzgar dolaştı. Perdeler dans eder gibi kıpırdadı, lavanta dalı mis gibi kokusunu odaya yaydı. Sanki bir masalın sayfası açılmıştı. Elif defteri eline aldı. Kapakta yazan tek kelime şuydu: cesaret. Defteri açtığında büyükannesinin yazısı belirdi. Masalımın devamı sensin Elif. Bir zamanlar bu evde Zeynep adında bir kadın yaşadı. Fotoğraftaki güzel gülüşlü kadın, o, bana hayatın en zor günlerinde bile insanın içindeki ışığı koruyabileceğini öğretti. Kalbinde fırtınalar koparken bile başkalarına umut olmayı başaran biriydi. Bir gün bana şöyle dedi: İnsan, başka bir insana iyi geldiğinde görünmez kanatlar kazanır. O günden sonra ben insanların kanadı olmayı seçtim Elif. Şimdi sıra sende. Bu lavanta dalı sana hatırlatsın, nerede bir koku saklıysa, orada bir anı, nerede bir anı saklıysa orada bir ışık vardır.
Ve sen o ışığın taşıyıcısısın. Elif satırları okudukça gözleri doldu. Büyükannesinin sesi, sanki rüzgardan örülmüş bir masalın içinden konuşuyor gibiydi. Ev bir anda daha aydınlık göründü. Sanki duvarlar bile Elif'e gülümsüyordu. Elif lavanta dalını parmaklarının ucunda okşadı, tam o sırada hafif bir kelebek pencereden içeri süzüldü. Mor kanatlarında güneşin son ışıkları parlıyordu. Kelebek kutunun üzerine kondu. Ve hiçbir şey söylemeden ama her şeyi anlatarak Elif, yolun buradan başlıyor, demiş gibi. O an Elif içinden bir karar geçtiğini hissetti, hayatına dokunacak, kalplere umut olacak bir yolculuğa çıkacaktı. Belki çocuklara öğretmenlik yapacak, belki yaşlılara hikaye okuyacak, belki de sadece birinin yüzüne gülümseyen ilk kişi olacaktı. Kelebek yeniden kanat çırptı ve lavanta kokusuyla beraber pencereden gökyüzüne uçtu. Geriye hafif bir masal tınısı bıraktı. Elif, kutuyu yavaşça kapatıp gökyüzüne baktı ve gülümsedi. Bu, onun masalının ilk sayfasıydı. Ve her masal gibi kalpten yazılacaktı. Bir lavanta rüzgarının hatırlattığı gibi insan, bir başkasına iyi geldiğinde gerçek yolunu bulur. Bu hikayeyi beğendiniz mi? En çok beğendiğiniz kısım neresi oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımız abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Gölgelerin unuttuğu şehir. Luminia Günlükleri Bölüm 1, uçsuz bucaksız dağların ardında, kimsenin bilmediği, hatta bilmediğini bile bilmediği bir şehir vardı, Luminia. Luminia sıradan bir şehir değildi, çünkü bu şehirde gölgeler kendi başlarına hareket ederdi. Evet, yanlış duymadın, her insanın gölgesi küçük birer canlı gibiydi. Ama bir gün gölgeler, tıpkı toplu bir tatil planlamış gibi ortadan kayboldular. Bir anda, sessizce, hiçbir açıklama yapmadan, İnsanlar kendi gölgelerinin yokluğunu o kadar geç fark etti ki, bazıları bunun modaya yeni giren bir trend olduğunu bile düşündü. Fark eden ilk kişi ise, henüz 14 yaşında olan meraklı, kıpır kıpır bir kızdı, Lina. 1. Bölüm, Kayıp Gölgelerin Gizemi. Lina gölgesinin kaybolduğunu fark ettiğinde annesine koştu. Anne, gölge gitti. Kızım sabah kahvaltını yaptın mı? Gölgem yok. Nasıl sakin kalıyorsun? Benimkisi de yok ama olsun, ev toparlamak daha kolay. Lina bunun bir felaket olduğunu hissediyordu. Çünkü gölgeler sadece karanlıkta beliren şekiller değildi. Luminia'da bir insanın gölgesi, onun gizli özelliklerini taşıyan koruyucusuydu. Gölgen yoksa, cesaretin de eksik olurdu. Bu yüzden Lina, kayıp gölgeleri bulmak için tek başına yola çıktı. Ama yalnız uzun süre yürüyemedi, çünkü yolda biri ona takıldı. Daha doğrusu çarpıp düştü. Kendisini, şehir tarihçisi ama resmi olarak kimse tarafından ciddiye alınmayan biri olarak tanıtan Timo. Timo gözlüğünü düzeltip parmağını havaya kaldırdı, gölgeler kaybolduysa bu, antik kitabın 73.
Sayfasındaki kehanet -4B'nin 3. paragrafında bahsedilen şeydir. Neymiş, diye sordu Lina. Hiçbir şey. Çünkü o sayfa yırtık ama yine de çok önemli bir şeydir. Lina, Timo'nun garip ama işe yarar biri olduğunu anlamıştı. Hikayenin devamını merak ettin mi? O zaman hemen şimdi kanalımıza abone ol. Abone olduysan hadi devam edelim. İkinci bölüm, Fısıltılar Vadisi. Araştırmaları onları Luminia'nın dışındaki Fısıltılar Vadisi'ne götürdü. Bu vadi, geceleri duvarlardan yankılanan seslerle doluydu ve bu sesler uğultu gibi değil, gerçek kelimeler gibiydi. Lina kulağını vadinin rüzgarına verdiğinde bir şey duydu. "Işığını saklama, yoksa gölgende kaçar." Timo cevap olarak, "Ben ışığımı saklamıyorum ki, sadece geceleri lambayı açık bırakmayı unutuyorum," dedi. Fakat vadi onlara bir ipucu vermişti. Gölge kaybolması, insanların kendi iç ışığını, yani yeteneklerini, meraklarını ve cesaretlerini saklayarak yaşamaya başlamasından kaynaklanıyordu. Lina bunun doğru olduğundan emindi. Çünkü Luminia'da herkes artık aynı şeyi yapıyor, kimse yeni bir şey öğrenmiyor, kimse risk almıyordu. Bu yüzden gölgeler sıkılmıştı. Evet, bildiğin sıkılmışlar ve gitmişler. Üçüncü bölüm, Gölgeler Diyarı. Vadi, Lina ve Timo'yu ışıkla karanlığın birleştiği dev bir kapıya götürdü, Gölgeler Diyarı kapısı. Kapıyı açtıklarında siyah gri bir dünya ile karşılaştılar. Gölgeler orada tıpkı insanlar gibi dolaşıyor, oyunlar oynuyor, kendi aralarında şakalaşıyordu. Lina kendi gölgesini buldu. Küçük bir çocuk gibi zıplayıp eğilip kalkıyordu. "Neden gittin?" diye sordu Lina. Gölge bir şekil çizerek cevap verdi, "Beni kullanmıyordun." Lina anlamadı. Timo da gölgesine baktı, "Seni kullanmıyordum mu? Ben seni nerede kullanacaktım ki? Not defteri olarak falan mı?" diye homurdandı. Ama gölgeler açıklamayı sürdürdü. Eğer bir insan cesaretini, merakını ve hayal gücünü kullanmazsa gölgesi zayıflar. Zayıflayan gölge, kendi varlığını korumak için gölgeler diyarına çekilir. Lina kendi gölgesine baktı ve içinden bir pişmanlık geçti. Dördüncü bölüm, Işığını kullanırsan gölgen de döner. Lina ve Timo, gölgelerle konuşarak bir anlaşma yaptılar. Gölgeler, Luminia'nın insanları tekrar yeniliğe açık, denemeye istekli, hayal kuran bireyler olursa geri döneceklerdi. Lina bunu kabul etti ve gölgelerle birlikte şehre döndü. İlk iş olarak herkesin evine gidip şöyle bağırdı: "Işığınızı kullanın. Yeni şeyler deneyin. Hata yapmaktan korkmayın. Gölgeler ancak böyle geri döner." Timo da megafonla bağırıyordu. Ayrıca kimse gölgesini çamaşır makinesine atmasın. Geri gelmez. Şehirde insanlar yavaş yavaş değişmeye başladı. Kimisi yeni şeyler öğreniyordu, kimisi cesaretini toparlıyor, kimisi de uzun zamandır ertelediği hayaline adım atıyordu. Ve ertesi sabah Luminia'da herkesin gölgesi geri dönmüştü. Hikayenin mesajı: bir insan, içindeki ışığı saklarsa gölgesi bile onu terk eder. Bu hikayede en çok beğendiğiniz kısım neresi oldu? Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.